Selam arkadaşlar. Bugünkü videoda kuantum fizikçilerinin ölümsüzlüğü ispat ettiklerine dair bir kitap okudum. Onu özetlemek istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum. Ve başlıyorum. Daha önce hiç ölümsüz olduğunuzu bilinçli olarak düşündünüz mü? Düşündüğümüzden eminim. İslam'da da ölümsüzlük yeniden diriliş olarak anlatılmaktadır. Konumuz kuantum teorisi ve ölümsüzlük. Kuantum teorisi aslında hiçbir insanın ölmediğini ve ölümün olmadığını iddia ediyor. Kuantum teorisine göre fiziksel ölümden sonra multiversum denilen çoklu evrenlere yolculuğa başlıyoruz. Bazı kültürlerdeki bu boyutlara Yaradan'ın bulunduğu yerlere gideriz de denmektedir. Yani Nirvana'ya ulaşmak, hatta ben soruyordum, Nirvana'ya ulaştığınızda sen olmuyorsun, biz hayatta kalmak için bu kadar uğraşıyorken neden böyle bir amacınız var gibi. Kuantum fizikçileri bunu kanıtlayabiliriz diyorlar artık. Yani hepimizin sonsuza kadar yaşayabileceğimizi kanıtladıklarını iddia ediyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten de artık ölümsüzlüğün kanıtlandığını iddia ediyorlar. Yani ölüm diye bir şey yoktur diyorlar ve gerçekten çok ilginç. Yani okumaya doyamadım. O nedenle sizinle de paylaşmak istiyorum apar topar. Bazı kültürlerde kutsal kase ya da kutsal taş olarak bilinen işte Hazreti İsa'nın kanının toplandığı kap da bunlardan birisi. Ermiş taşı ya da ilahi ambrozia isimleriyle bilinen sırlı ve mistik nesnelerden söz edilmekte. Bunlar var mıdır? Bilmiyorum. İspat edilebilir mi? Onu da bilmiyorum. Tabii kamuya açılır mı? Açılmaz diye düşünüyorum. Çünkü her şey kamuya açıldığı zaman zaten değersizleşiyor. Bu nedenle ne kadar sırlara bürünürse seçilmiş insanlara sunulma ihtimali yüksek. Anlatılanlara göre bu nesneler insanlara ölümsüzlüğü verebiliyorlarmış. Sonsuz yaşam ve ölümsüzlük gibi sorulara her kültür kendine göre sayısız cevaplar bulmuş bugüne kadar.
Dünyada bu konu birçok kültürde mevcut olan bir düşünce olup herkes inandığından sorumludur diyorum ben. Öyle ya, kimse kimsenin inancına yorumda ya da eleştiride bulunamaz. Saygısızlık olur bu. Batı kültüründe artık ölümden sonra hayata olan inanç kalkmaya yüz tutmuş. Yani Hristiyan inancındaki cennet ve cehennem kavramları, bu inanç ve ruhun dünyada yolculuğu ilkesi vesaire neredeyse ortadan kaybolmuş. Bunu ben de bizzat yaşıyorum. Almanya'da yaşayan biri olarak. Doğu'da yaşayan insanların kültürüne göre ölümden sonra ruhun olması normal ve boyutlarda genişlediğini ve sonunda tanrıların normalde bulunduğu yere ulaşıp reenkarne olma isteğiyle yeni bir turda yaşamak ve ruhu geliştirmek ya da level atlamak için yeniden yeni bir hayatta işte dünyaya dönüş inançlarına göre çeşit çeşit işte inançlar mevcut bulunmaktadır dünya yüzünde. Yine dünyada yüzlerce kişi öldüklerini ya da ölümün eşiğinde olduklarını hissettikleri an ve hatta ölüme yakın deneylerinde ölüm sonrası boyuttan dönmek istemediklerini ve orada kalmak istediklerini iddia ediyorlar. Bu ölüme yakın deneylerde ilahi alemlere geçtiklerini, orada sınırı aşarak sevdikleriyle görüştüklerini ve hatta meleklere benzeyen varlıklarla tanıştıklarını anlatmaktadırlar. Sevdikleri veya oradaki görevliler tarafından işte orada kalamayacaklarını, dünyaya geri dönmeleri gerektiğini işte söylediklerini biliyoruz. Zaten anlatılıyor. Bu tür deneyimleri yaşayanların sayısı oldukça fazla. Hatta bu insanlar çok ağır hastalıkları aniden atlatıp iyileşme süreçleri mucizevi bir şekilde tamamlanıp yepyeni bir hayata başlıyorlar. Duymuşsunuzdur belki ünlü Hollandalı kardiyolog Pim van Lommel kitaplarında da bu konuları bol bol işlemekte ve röportajlarında da bu insanların hikayelerini daha detaylı olarak yazmaktadır. Bu insanlar ciddi hastalıklardan kendiliğinden iyileşmişler ve hayatlarını aynı hızla radikal bir şekilde değiştirmişler. Yani ölüm deneyiminden sonra gerçekte kim olduklarını anladıklarını iddia ediyorlar bu insanlar. Ve dünya genelinde binlerce, yani azımsanamayacak kadar yüksek sayıdalar.
Bunların hepsi şimdiye kadar duyduğumuz masumane, ispatı bilimsel yollarla kanıtlanmamış ya da kanıtlanamayacak işte fantastik iddialar olarak da bazıları tarafından yaftalanmıştır. Artık kuantum fiziğinin bir kanıtı var. Biz gerçekten ölümsüzüz diyorlar. Kanıtlı ispatla hem de. Dürüst olmak gerekirse zaten hemen hemen herkes ölümsüz olmayı, hiç ölmemeyi mutlaka düşünmüştür. Bazı bilim laboratuvarlarında genlerdeki informasyonların yani bilgilerin manipüle edilerek organları genç tutmayı hedeflediklerini cümle alem biliyor. Artık science fiction olarak kalmamış pek çok konu var. Hatta hepimizin ortaokulda öğrendiği 1966'dan beri yapıla gelen kalp naklinden, o Christiaan Barnard'ın, yani çeşitli organ nakillerine, kanların dışarıda bırakılarak dondurma yöntemine kadar uygulanan, hatta benim bir videomda CRISPR-R teknolojisinden de bahsetmiştim. Bu tür uygulanan yöntemler dünya literatüründe de artık bolca yer almakta. Deniz anasındaki örneği duymuşsunuzdur. Yani deniz anası örneğindeki gibi doğada bir canlının bunu yapabileceği artık biliniyor. İtalya ve İspanya'da kıyılarda yaşayan deniz analarının bir türü olan pembe ya da böyle renksiz deniz anaları kendilerini gençleştirebiliyorlar ve böylece ölümsüz kalabiliyorlar. Doğada bu mümkünse insanlarda da mümkün olmalı diyen pek çok bilim adamı bu konuyu laboratuvarlarda araştırmaktadır. İnsanoğlunun asla asla dememesi gerektiğini tekrar hatırlatıyorum <laughs> ve bu hatırlamadan sonra bilim adamlarının deniz anasındaki bu hileyi günün birinde deneme yanılma yöntemiyle laboratuvarlarda çözeceğinden oldukça eminler. Hatta bilim adamları günün birinde genomumuzu programlayabileceklerini ve böylece onu istenilen yaş sınırında yukarı veya aşağıya doğru çekebileceklerinden bahsediyorlar. Bu ne anlama geliyor? Amaç elbette yaşlanmadan sonsuza kadar yaşamak. Ancak mümkün gördükleri, yani ilk etapta 1000 yıl ya da 10.000 yıl bu dünyada kalabilecek genler üretmek. Ölümsüzlük biraz şu anda Naya zor görülüyor. Kuantum fiziği üzerinde çalışan bilim adamları kuantum alanında atom altı parçacıkların dünyasına inip en küçük kvark parçacıklarının bile çekirdeğine inmişler. Özde enerji ve ışıktan, yani bilgiden, datadan oluştuğunu çözümlemişler. Buna muhtemelen sonsuzluğun anahtarı adı vermişler. Bunu şöyle daha kolay anlarız. Herkesin anlayabileceği bir dilde özetlemem gerekirse, enerji dengesi tam yerinde olduğu bir seviyede başka yere gidebilir ya da kaybolabilir. Senin bedenin maddeden oluşmuştur. Yani benimki gibi. Madde nedir burada? Işığın katılaşmış, yoğunlaşmış hali ve data, yani bilgi hali. Bilgi sonsuzdur. Her şey dahil en sonunda ortaya çıkan tek madde bilgidir. Yani her şeyin bilgiden ibaret olduğunu bilim adamları çözmüşler. Öldükten sonra da bu bilgi seni anlatan bilgidir. Yani senin kalır. Senindir. Sana özgüdür. Bilgi mevcut, yani bilgi mevcut ise sen de her zaman mevcut olabilme potansiyeline sahipsin. Hatta Avustralyalı kuantum fizikçileri şöyle bir şey örnek olarak vermişler. Sıradan bir orman yanıyor ve yok oluyor. Her yer simsiyah. Ağaçlar yanmış, çalılar yanmış, hayvanlar yanmış. Orada fiziksel dünyada yaşayan her şey yanmış, bitmiş, kül olmuş, simsiyah. Ancak kuantum alanında orman hala var. Çünkü orman bilgi olarak var. Ve aynı bilgi ışığında yeniden yapabilir orman kendisini. Bu bilgiyi kullanarak yeniden orman halinde bu datayla, yani bu bilgiyle çok basit bir şekilde yine materyalizasyon yapabiliyor. Kısaca orman bizim dünyamızdan kayboluyor fakat başka bir boyutta yeniden aynı bilgilerle aynı olduğu fiziksel haliyle görünebiliyor. Buna rematerializasyon diyor bilim adamları. Bunu mümkün kılan kuantum mekaniği diyor bilim insanları.
Örneğin bazı insanların savaşta kolu ya da bacağı kopuyor ama kuantum alanında bu kol da bacak da hala var. Ve bu nedenle bunun ağrısını çekiyor. Kolu olmayan, kolunu görmediğimiz insan, fantom ağrısı deniyor bildiğiniz gibi buna. Çünkü o kolu ya da o bacağı aslında hala var, biz görmesek de. Yani artık biliyoruz her şeyi göremediğimizi, her şeyi duyamadığımızı. Hatta kedi köpek bile bizden daha fazla şey görüyor, duyuyor tabiri caizse. Bunu mümkün kılan kuantum mekaniği konusunda bilim adamları ne diyor? Size şimdi tamamen farklı bir bakış açısı gösteren başka bir teoriyi, yani yeni dünya teorisini anlatmak istiyorum. İsmi biyomerkezcilik, yani biyosentrizm. ABD'li bilim adamı Robert Lehner'ın geliştirdiği bu teoriye göre şöyle ki, evrenin hayatı ve bilinci yaratmadığını, tam tersi evrenin içine koyulan bilgiyi zamanı gelince bizim bilincimizin yarattığını iddia ediyor. İnsan bilinci hep vardı diyor. Yani ilk bilinç var oldu ve daha sonra 14 milyar yıl sonraki insan analize ederek bu insanların sayesinde insan bilinci aracılığıyla evren ve dünya yaratıldı diyor. Lenzer'in modelinde insanlar sadece beyin ve bedenden ibaret değil. Yani insanlar bunun çok daha fazlası. İnsanlar bilinçtir diyor ve bu bilinç modem görevi görüyor. Bu modem ile evren ve her şey oluşuyor. Yani internetteki gibi. Ana bellek her zaman var ve bu zamanı geldiği zaman işlevini başlatıyor. Gözlemci olan insan algıladığı sinyallerle dünyayı oluşturuyor ve bunları yaşam deneyimine dönüştürüyor, diyor Robert Lehner. Eğer kuantum teorisine aşina iseniz bilirsiniz. Ne diyordu kuantum teorisi? Siz dalgalar ve parçacıklar halindeki o kuantumsunuz. Dalga görünebiliyor, biçimlenmemiş potansiyel ve parçacık ise gözlem yoluyla madde haline gelecek olan potansiyeldir diyor. Bilinç gözlemcidir. Eğer öyleyse beyin ve vücut ölse bile sinyalleri yok olmuyor. Yani sinyaller devam ediyor gelmeye ve potansiyel olarak yeniden yönlendirebilir veya başka bir ana bilgisayara, yani hosta, alıcıya geri dönüştürülür.
Lenar'ın biyosentrik gerçekliğinde hayat bir sinyaldir diyor. Ve bu bedeni ve beyni olmasa bile modem bilinç yaratmaya devam ediyor. Yani evren bizim aracılığımızla yaratmaya devam ediyor. Biz bilgi olarak istediğimiz alanda var olmaya devam ediyoruz. Beden olmasa bile. Bilim dünyası Lenar'ın fikirlerini 2000'li yılların sonlarında duydu ve tartışmaya açtı. Bilim çevresi bu teoriyi kısmen kutladı ve kısmen her zamanki gibi eleştirdi. Biyomerkezcilik artık felsefe ve fizik arasında bir köprü vazifesi görmekte. Bazı bilim çevreleri kanıtları yeterli bulmamakta, hatta yok saymaktadır. Bilinç gerçekten çok belirsiz olup ispatı imkansızlaştıran bir olgu. Nasıl ispatlayacaksınız? Yani ölüp tekrar buraya gelip bunları anlatan, evet bu doğrudur diyen insan maalesef mümkün değil. Hayatın ortaya çıkışı oldukça detaylı, kusursuz bir çalışmanın sonucu olduğunu biliyoruz hepimiz. Evrenin oluşumu için su gereklidir, ısı gereklidir, oksijen, karbon bileşenleri ve çok daha fazlası işte ince ince ayarlanmış ve bu seviyeye, yani insanın yaşayabileceği, canlıların yaşayabileceği seviyeye gelmiş. Hayatın her an ortaya çıkabilecek tesadüfi bir şey olmadığını, yani bir sebep sonuç zincirine bağlı olması gerektiği hepimizce biliniyor. İnsan bilincinin bunu sanki biz insanlar için ya da insanlar tarafından yapılmış olması fikrini hala sorgulamakta. Elbette bu soruyu gözlemci olan insanların kendilerinden önce dünyada yaşayan dinozorlar tarafından mı yaratıldığını, işte dinozorların bilincinin bunu yönlendirmesinin mümkün olmadığından yola çıkarak işte gezegenleri de mi dinozorlar yarattı diyebilir. Ya da ilk bakteriler nasıl açıklayabiliriz diye düşünür. Gayet doğaldır. Onların bilinci var mı ki böyle bir şeyi yaratabilsinler gibi sorular var. Ama tabii Lenar bu teorisini açıklarken bu sorulara da kafa yormuş ve şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki içinde yaşadığımız şu andaki bilinç bitkilerde, hayvanlarda, madde olarak canlı cansız her yerde, hatta uçsuz bucaksız kozmosda, uzayda da var diyor.
Tabii bu tür fikirler heyecan verici olsa da bize doğal dinlerdeki işte animizmi de hatırlatıyor. Ne diyor birçok doğa dini? Her şeyin bir ruhu yani bilinci olduğuna inanıyor. Ve bu ruh tek bir ruh yani bilinç kaynağıyla her an iletişim halindedir diyor. İşte Lenard'ın bu teorisi de ve bazı kuantum modelleri bilincin maddeden bağımsız ve maddeyi etkilediğini ispatlıyor. Bunun anlamı bilinç kaçınılmaz olarak ölümden sonraki yaşamı mümkün kılıyor. Daha doğrusu aslında madde bilince bağlı olduğundan ölümü imkansız kılıyor. Eğer hayat bilince bağlıysa ve maddeye bağlı değilse vücut ve beyin olmasa da bir tür enerji olarak bilinç evrenin geri kalanında hareket etmeye devam ediyor. Özetle diğer boyutlarda ve yaşamlarda var olabiliyor. Yani insan bilinciyle her yerde var olmaya devam ediyor. Son olarak 20. yüzyılın ortalarında Alman fizikçi Burkhard Heim, bilmiyorum duydunuz mu, 12 boyutlu evren gerçeklik modelini keşfetti. Bu gerçeklik boyutlarında bilinç boyutu ve hatta Tanrı'nın ilahi boyutunu kapsadığını, bu gerçeklik boyutunda ispatladığını iddia etti. Matematikte çözümlenemeyen işlemler 10 boyut sonrasında özellikle 12. boyutta şaşırtıcı bir şekilde kolayca çözümleniyormuş. Bunu ölçmek için şu anda imkanlar tabii kısıtlı. Araştırmalar bilim dünyasında hala devam etmekte. Bu boyutlardan birinde işte çıkılabilirse bu boyuta bilinci normal yakalama veya yakalamama olasılıkları mümkünmüş. Fransız düşünür René Descartes, Descartes diye biliyoruz kendisini, 17. yüzyılda zihin ve bedenin temelde iki farklı maddeden oluştuğunu yazmıştı. Zihin gözle görülmeyen bir bilinçten yaratıldığını, bedenin ise görünen ve tutulan bir maddeden oluştuğunu ve mekansal olarak farklı şekillerde etkileşime girdiğini anlatmıştı. Hatta onun görüşüne göre beynin epifiz bezi yani pineal bezle bedeni ve zihni kontrol ettiğini, zihni ve bedenin ayrılmasını işte komuta merkezi olarak kullandığından söz etmişti. Uzun yıllar geçti tabii aradan. Bu bilgi unutulsa da bugün doktorlar bunu kanıtladılar. Her ikisi de yani hem zihin hem beden yakından bağlantı içinde ve örneğin fiziksel hastalıklar çoğu zaman Ruhsal kaynaklı olarak ortaya çıkıyor. Bilinç maddeyi yönetiyor ve ruhsal sorunlar maddede hastalık olarak çıkıyor. Yani madde insan bedeni oluyor burada. Yani ruhumuz bedenimizi yönetiyor. Özetle madde olarak yoğunlaşabiliyor, parçacık dalga haline geçebiliyor ya da tersi olabiliyor. Fiziksel beden üç boyutlu dünyayla sınırlı. Yaşlandığı için de ömrü de sınırlı. Ama sonsuz yaşayan deniz anası öyle değil. Bu örnekte mesela gösterdiği gibi bu sürecin bir şart olmadığını görüyoruz. Sıradan olan hayatta yaşlanan canlıların bu yaşlanma ve yok olma programını takip edip ve bir gün yaşlandığı ama bunun tersinin de mümkün olduğu bu programı kırıp yeniden yazabilen canlılar olduğu kesin. Deniz anası gibi belki bilmediğimiz başka yaratılmışlar da var. Bu programı çözen sonsuz fiziksel yaşamın anahtarını elbette elinde tutar. Sonsuz fiziksel yaşamın var olabileceğini işaret eden tek fikir tabii Lenard'ın biyomerkezciliği değil bu konuda. Kuantum ölümsüzlüğü modeli merkezi çoklu evren konseptine dayanıyor. Ünlü Amerikalı fizik profesörü Hugh Everett geliştirdiği çoklu dünya modeli ile şunu öne sürüyor. Kuantum geçiciliği her verdiğimiz karar ile paralel bir evreni var ediyor. Daha doğrusu sonsuz bir evrende sonsuz kararları biz bir arada yaratıyoruz. Büyük küçük her türlü karar yeni bir evren yaratıyor. Ağacın sonsuz dalları gibi düşünebilirsiniz bu konsepti. Hayat aslında bilince bağlı olduğundan ve bizim önemli olmadığını zannettiğimiz, varsaydığımız kararlarda bile bir tür enerji olarak bilinç evrenin geri kalanını hareket ettiriyor. Ve diğer boyutlarda ve yaşamlarda var olmaya devam ediyoruz. Evren sürekli genişliyor böylece. Konuyla alakalı bu teoriyi baz alan pek çok film seyretmişizdir. Fiziksel bedenden çıkınca başka yarattığımız çoklu evrenlerden birine gider miyiz? O ayrı bir konu. Kuantum aleminde çoklu evrende ölüm sonrası açılan yeni boyutlar mümkün olabilir. Yine bildiğimiz çift yarık deneyi konuyla alakalı bize ne göstermişti? Kuantum aleminde seçenekler her zaman çok sayıda mümkündür. Potansiyel olarak beklerler. Hem o hem bu mümkündür çoklu evrenlerde. Yani ya o ya o prensibi değil, o da olur, o da olur. Çünkü multiversum denilen çoklu evrenler.
mevcut. Ölümden sonra yeryüzündeki bilinç başka dünyalarda yaşayabilir. Hatta burada da şimdi varsın ve farkına varmadan diğer boyutlarda bedenin ölmüş olabilir. Ya da öldüğümüzde bu dünyadan gittiğimiz için tabii bu dünyayla alakamızı, işte bu dünyaya olan işte muhabbetimizi, dikkatimizi çekiyoruz. Ne yapıyoruz? İşte öldük diye artık hangi evrendeysek ona devam ediyoruz. Yani aynı anda her boyutta farklı yaşamlarda sürdürebiliriz. Yani bilmiyoruz. O da olabilir, o da olabilir. Burada da dikkatimiz devam edebilir. Diğerine de yoğunlaşabilir. Her olasılık mümkündür kısaca. Başka bir düzeyde varoluşun farkında olmak veya bu hayatta gerçekten hayatta mıyız ya da ölü müyüz ya da uykuda mıyız? Hiçbirimiz tam emin değil. Her şey bu üç boyutlu dünyada sadece bir görünüm yanılsamasıdır. Kuantum teorisinin zihinsel bu modeli neyi hatırlattı bize? Schrödinger'in kedisi teorisini elbette. Bu sadece kedinin öldüğünü söylüyor veya birisi aynı anda hayatta olduğunu söylüyor. İşte her ikisi de doğru. Ta ki birisi bunu herkesin kabul edeceği şekilde ispat edene kadar. Hinduizm gibi dinlerde de durum böyledir. Çoklu evren uzun zamandır Hint kültüründe biliniyor. Yani multiversum dediğimiz çoklu evrenler. Ve bir insanların işte bir insanın bilincinde anlatılan gerçeklik farklı düzeyde ve çoklu evrenlerde görülebiliyor veya yaşanabiliyor diyor Hinduizm dini. Yine bu çoklu evrenlerde ruhlar Tanrı ile, şeytanlar veya meleklerle var olabiliyorlar. Ölümsüz olan ruh çoklu evrende olabiliyor. Duruma göre farklı bedenlerle farklı roller üstlenip işte varlığını sürdürebiliyor diyorlar. Arkadaşlar, konuyu böylece özetleyebiliyorum. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu ve güzel yaşayın.